Ne oldu Ömer? Neden oylamaya katılmadın?
Çünkü bu fikri hiç beğenmedim baba.
O zaman daha iyi bir fikrim var demek. Şimdi kişisel gerginlikleri bir kenara bırakmanın tam zamanı Ömer. Hele daha iyi bir fikrin yoksa. Senden de iyi çözüm önerileri bekliyorum. Buna şiddetle ihtiyacımız var biliyorsun. Ama şu anda yoksa en azından elimizdekine köstek olmaman gerekir. Ha, benimle konuşmak istediğin konu neydi?
Ee, önemli bir şey değil baba. Şu servis minibüsleri. Yeni sipariş ettiklerimiz ne oldu diye soracaktım ama...
Alım işlemlerini durdurdum bile. Şimdi bir lira harcayacak halimiz yok. Bundan nasıl haberin olmaz anlamıyorum.
Elif, seninle buluşalım mı?
Efendim?
Ama ne olur dışarıda bir yer olsun.
Tamam, ben hemen çıkıyorum.
Tamam hayatım.
Ben de sizi bekliyordum Ömer Bey. Babanız odanıza girince rahatsız etmek istemedim.
Evet. Ben de eşimle buluşacaktım. Hemen çıkmam gerekiyor.
Yok, fazla vaktinizi almayacağım zaten. Akşam görüşüyoruz değil mi?
Ee, evet, görüşeceğiz.
Güzel. O halde iyi günler.
Size de.
Ne diyor Ömer?
Hiç, buluşalım dedi o kadar.
Yeni bir haber var mı?
Ne haber olacak anneciğim?
Ne bileyim kızım, ben de şaşırdım kaldım. Oturduk mucize bekliyoruz vallahi.
Durum değişirse sana haber veririm, merak etme.
Sabah akşam dua ediyorum kızım. Şu günleri bir atlatalım, kurban keseceğim vallahi.
Hadi ben gidiyorum.
Kandemir.
Dikkatli kullan kızım.
Tamam. Ne haber Ali?
İyidir vallahi. Senden?
Bildiğin gibi işte, ne olsun.
Kaçıyorsun ha?
Öyle. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Ne oldu Ali?
Ne olacak? Karımı özledim, geldim.
Hadi oradan be, dalgacı.
Ya Müjgan abla, bu kızda romantizmin z'si yok ya.
Sema üzme çocuğu bakayım.
Şimdi teklifimi duyunca yüzü gülecek bak.
Güle güle.
Bu akşam sizi yemeğe götüreceğim. Sen Müjgan abla ve Nalan, tamam mı?
Aa.
<laughs> Demedim mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Haftalığımı aldım. Hazır olun. Akşamüstü gelip buradan sizi alacağım Müjgan Hanım ablam.
Sen olmasan gülecek halimiz yok vallahi.
Aa, niye yokmuş? Ne derdimiz var ki? Her şey yolunda Müjgan abla.
Canım lafın gelişi işte. Kocan da senin gibi hayatımıza neşe katıyor.
Öyledir.
He, Nalan'a haber verin. Gelip buradan alacağım sizi.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle. Of of.
Buyurun. Handan Hanım, bu ne sürpriz, hoş geldiniz.
Sizinle konuşmam gerekiyor Yılmaz. Tekrar görüşüyor olmaktan çok rahatsızım ama...
Evet, rahatsızsanız zor bir durum.
Birbirimizi iğneleyerek vakit kaybetmeyelim. Son gelişmelerden hiç memnun değilim. Kocamın ve kızımın güvenini kazanmış olabilirsiniz ama beni ikna etmeniz çok zor.
Kendi kendinize bir sorun yaratmışsınız. Bunun için yapabileceğim bir şey yok. Sizi ikna etmek istemiyorum. Hatta bu aklıma bile gelmedi.
Küstah olduğunuzu tahmin etmiştim.
Gerekirse evet Handan Hanım.
Şunu bilmenizi istiyorum. Bu kadar rahat at koşturamayacaksınız. En azından ben buna izin vermeyeceğim.
Yine küstah diyeceksiniz ama söylemeden edemeyeceğim. Sizden izin istemedim zaten.
Handan, ne yapıyorsun sen burada?
Ben sana gelmiştim de bu arada Yılmaz Bey'i bir tebrik edeyim dedim.
Gerçekten zahmet etmişsiniz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Az önce aklıma geldi. Bizim Ankara'da büyük bir arazimiz var. Belki pazar için işe yarayabilir. Bir incele istersen.
Tamam, hemen bakarım.
Sana ne ısmarlayayım?
Kahve olabilir.
Ha, oo geldi bizim Cadillac, hadi.
Çok seviyorum bu kamyonu ben ya.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Şükriye sen toplayıver şuraları.
Tamam. Hadi bize toparlanıp çıkalım.
Buyursunlar efendim.
Müjgan abla biraz sıkışacaksınız ama.
Aman ne olacak kızım? İncilerimiz mi dökülecek Allah aşkına? Gel.
Kapat kapıyı Ali abi.
Hay hay.
Hadi güle güle.
Güle güle. Afiyet olsun.
Anlayacağım babama söyleyemedim. Ve bu akşam süre doluyor.
Biraz daha zaman isteyemez misin?
Ben de böyle düşündüm. Bu gece gidip konuşacağım, belki anlaşırız, belli mi olur?
İnşallah Ömer. Nasıl dua ediyorum bilsen. Bu kadın da canavar değil ya.
Nasıl böyle bir şey yaptım ben? Nasıl baba olacağım ben Elif? Böyle baba mı olur?
Ne olursun böyle düşünme, sakın moralini bozma.
Ben nasıl böyle bir düşüncesizlik yaptım, deli miyim? Tek istediğim çocuğuma güzel bir hayat vermekti.
Vereceksin Ömer. Bunun parayla pulla ilgisi yok. Hem belki böyle bir tecrübeye ihtiyacın vardı, kim bilir?
Ne tecrübe ama.
Yemeğe götüreceğim diye heyecandan öldün. Getireceğin yer burası mıydı Ali?
Ne varmış? Kötü mü oldu Müjgan abla?
Kötü olur mu? Bayıldım. Evde böyle lezzetli köfte yapamıyoruz işte.
Yakında inşallah kebapçıya da götürürüm ben sizi.
İnşallah oğlum, inşallah o da olur. Ne zamandır köfte ekmek yememişim. En son Emin'le yemiştik.
İyi zamanlarda herhalde.
E tabi. Bir sürü iş alıp para kazanmıştık. Okul formasıydı galiba. Evet evet, okul formasıydı. Ama canımız çıkmıştı.
Babam da iyi dikiş diker miydi?
Ben ondan öğrendim her şeyi yavrum. Çok güzel dikerdi. Titizdi, çalışkandı. Ama bütün bunlar yetmiyor işte. Başka şeyler de lazım.
Başka neler lazım?
Ama yeter artık eskilerden konuştuğumuz, sıkıldım. İşler nasıl gidiyor Ali? Satışlar iyi mi?
Ne diyorsun Müjgan abla? Öyle kalabalık oluyor ki yetişemiyoruz.
Aman aman, nazar değmesin oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.